Ben İsmail Arıkan, Kastamonu Tekvando İl Temsilcisi. Aynı zamanda tekvando antrenörü, milli takım antrenörlüğü de yapıyorum bununla beraber. Şu an Kastamonu'da ilk kez e, böyle büyük bir e, turnuvaya ev sahipliği yapıyoruz. E, Gençler Türkiye Şampiyonası e, yetmiş altı ilden iki bin sekiz yüz kırk iki sporcu, sekiz yüz kırk kulüp bu organizasyona katıldı. Belediyemiz sağ olsunlar e, çorba ikramında bulunuyorlar. Bu güzel bir şey. Bu tür organizasyonlarda ilimizin de tanıtımının, reklamının yapılması güzel bir şey. Burada insanlar gayet memnun, mutlu. En azından e, sabahları buraya geldiğinde e, bir bardak çorba da içseler. İlimizin güzel bir tanıtımı oluyor.
İkramlarından dolayı Kastamonu Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Bu tür sosyal faaliyetleri araştıran bir insanım. İlk defa böyle bir faaliyet görüyorum. Onun için belediyede, belediye başkanınızdan, kendisini tanımıyorum ama Allah razı olsun. Belediye başkanınızdan sizlere varana kadar tüm ekibe, tüm uğraşanlara çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu güzel bir örnek olur. Bunu biz her gittiğimiz yerde anlatacağız. Çok teşekkür ediyorum.